Kardeşlerim, kıymetli bozkurt kardeşlerim, arkadaşlarım ve genç kardeşlerim. Öncelikle 14 Mayıs ve 28 Mayıs'ta sandıklarda devletimizin bekasını ne kadar önemli olduğunu tekrardan göstererek sandıklarımıza müthiş bir şekilde sahiplendiniz. Her birinize, mahalle başkanları da olmak üzere gönüldaşlarımız, ülküdaşlarımız, hepinize içtenlikle ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aramızda bulunan Tuzla Belediye Başkanımız Sayın Doktor Şadi Yazıcı Bey'e de huzurlarınızda seçim sürecinde bizlere vermiş olduğu destekten dolayı da çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bir seçimi yaşadık ve bu seçimin haklı olarak zaferini Sayın İlçe Başkanımız Aslan Ali Baş Bey ve değerli yönetimi böyle güzel bir akşamda hem bizleri onurlandırdı hem de siz değerli kardeşlerimize güzel bir taç ikram etmiş oldu. Hepinizden Allah razı olsun diyoruz. İnşallah önümüzde bizim için çok daha önemli olan bir İstanbul seçimi daha olacak. Büyük şehrimizi emaneten kazala verdiğimiz yeri tekrardan hep birlikte çalışarak gece gündüz emanetimizi geri alacağız. Tuzla Belediye'mizde yolumuza devam edeceğiz. Varlığınız daim olsun. Allah'ın izniyle Cumhur İttifakı olarak rahmetli Muhsin Başkanımızın dediği gibi devletin bize ihtiyacı olduğu her dakika Büyük Birlik Partisi olarak her daim yanlarında hizmet vermeye devam edeceğiz. Varlığınız daim olsun. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ederim.